Bu ikinci oturumumuz asıl gündemde olan maddeleri görüştüğümüz bir gündemdi. Fakat burada en önemlilerinden bir tanesi küçük ölçekli ticaret alanlarının bir alanda tesis edilmesiyle ilgili bir uzun süredir görüşülen madde vardı. Bu konuyla ilgili biz de elimizden geldiğince bir takım öneriler sunduk ve şu anda bu Sivas'a çıkışta sol tarafta Beyazşehir'e varmadan bir alanda 2,5 milyon metrekare civarında bir tesis alanları kurulacak ve bu kurulacak alanda bence küçük ölçekli toptancılar diye tarif ettiğimiz ve birçok sektörün toptancılar diye bahsettiğimiz kuruluşlar aşağı yukarı 2500'e yakın müteşebbisiyle burada konuşlanacaklar. Bence bugün en önemli maddelerinden bir tanesi dağınık olan ticaret alanlarının bakkaliye tarzı veya tuhafiye, aklınıza gelen her neyse bunların bir kimlik adı altında bir bölgede, yani İstanbul iki telli misali bir tesis alanının kurulması yine bugün bizim bir takım önerilerimizde gündemden geçti. İnşallah bu arkadaşlara hayırlı olsun. Kayseri Ticaret Odası önderliğinde yapılan bu gayretli çalışmanın da neticesi bugün itibariyle alınmış oldu. Kayseri'ye güzel bir görüntü, güzel bir tesis kurulacağı, iş adamlarının da kendi kimliklerini anlatabileceği, müşterilerini yoğun bir şekilde karşılayacağı bir alan tesisi bugün itibariyle meclisimizden geçti.